Şşş. Şşş. Allah. Lan alarm. Saat yedi buçuk olmuş. Keltoş, keltoş. Bu nasıl horlamak kardeşim ya? Böyle bir horlama mı var? Uyan lan.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Saate bak. Geç kaldık, çok geç kaldık.
Ya akşam yedi buçuk uyu ya.
Vay garibim vay. Hala akşam sanıyor. Şuna bakın, dün kafası yandı ya, ondandır. Lan keltoş, kovacaklar bizi, çabuk ol. Eşyalarım nerede benim?
Öyle öyle. Abi gece gece iş mi olur ya?
Silah. Arama cihazı. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu köyün arkadaşlar güvenlik aramasını yapacağız. Ve bugün polis olduk, görmüş olduğunuz gibi. Hemen gitmemiz lazım. Allah, pofuduk bizi öldürecek. Koş.
Ee, geldim geldim geldim.
Şuna bak, daha yüzü bile kendine gelmemiş. Pofuduk nerede? Aa, içeride. Günaydın Pofuduk.
Abi ne günaydını ya. Akşam oldu, siz nerede kaldınız? E ben sana dedim abi akşam gel uyumaya gidelim ya.
Ya dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Öyle bir şey yok. Ee, şey Pofuduk, bir yirmi dakikacık geç kaldık. Vallahi alarmı yanlış kurmuşum.
Ya yirmi dakika ne demek, ben yarım saattir buradayım be.
Neyse, araba falan geldi geçti mi buradan?
Yok, araba geldi bekliyor dışarıda işte bak. Çekil.
Araba mı geldi? Sakar, Sakar. Gel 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 gel.
Geldim geldim.
Oha, kocaman tır gelmiş. Hayallerimiz gerçek oldu. İlk defa bir tane arabayı arayacağız bugün.
He. Ha, gel bakalım abi içine.
Dur dur dur. Arkadaşlar, bugün sizle beraber bu köyün güvenliğini sağlamak için buradayız. Siz de eğer videoyu beğenirseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Sakar'a da bir abone olun bakayım hadi. Gücünüzü gösterin. Bugün ilk aramayı yapacağız.
Hadi bakalım.
Allah. E Pofuduk, sen anons et gelsin.
Tamam abi, anons ediyorum. Bir saniye.
Aa, Sakar, e, tutanakları unuttum.
Mikrofonumu alayım.
Tutanak kağıdı getir bize.
E, al.
Var mı yanında?
Bak.
Tamam. Şöyle bir bakalım. Plaka, yük ağırlık, isim, araç arama. Tamamdır. Gönder gelsin Pofuduk.
Tamam abi bekle. Anons etmedim daha. otuz dört S S S S S geçebilirsiniz. Bu kim lan?
Allah, ilk arabamız geliyor arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Sakar, sakın diyeyim gözünü ayırma hiçbir şeyden.
Ha.
Evet, aracımızı içeri alacağız şimdi. Gel kardeşim gel.
Gel abi gel gel.
Oo abi merhaba abi.
Aha vallahi dayının biri geliyor. Gel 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 gel. Sakar, bunun tipi birazcık garip geldi bana ya. Baksana şuna.
Geldim abi geldim. Alo abi.
Hop, yavaş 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 yavaş. Allah, düşüreceksin kardeşim.
La dur la dur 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 la dur la dur.
Allah. Sakar kurtar arabayı.
Geç geç geç.
Dur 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 dur. Frene bas, frene bas. Allah.
La dur la Dur lan.
La abi ne yaptım abi?
Ya ben burada kaldım ya.
Dur lan dur.
Şuna bak arkadaşlar. İlk günden neler geldi başımıza. Dur kardeşim dur. Heh.
Bekle kapıyı açma bekle.
İn bakayım aşağıya.
İn sen.
Heh, kapat şu kapıyı da. Tamam. Oh be, sonunda. Şunu da kaldır. Gel bakayım buraya, gel gel.
Abi.
Nereden geliyorsun kardeşim sen böyle?
Oradan geliyorum abi.
Ordu'dan mı?
Ara.
Ağrı. Oo, uzaklardan geliyorsun. Ne getirdin bakalım?
Eee?
Ne var bunun içerisinde?
Patates de elma vardır. Pardon domates.
Domates ve patates. Tamam. Neyse sen gel bakayım benimle. Şu bilgileri dolduracağız seninle.
Sakın bir sıkıntılı hareket yapma vallahi döverim ha.
Tamamdır abi.
Yapamaz zaten ya. Tamam. Sakar, tutanağını tutuyorum ben bu adamın. Bakalım aracında bir şey falan var mı?
Ya o yanlış yanlış. Abi o yanlış. Yanlış tutanak yanlış.
Yanlış mı? Tamam, doğrusunu getirin. Bizim de ilk günümüz valla.
Ha gerçek.
Kusura bakmayın.
Tamamdır abi.
Tamam, şimdi plakayı söyle bakalım.
S S S.
S S S. İsmin neydi?
Mahmut.
Mahmut. Ee, arabadaki yükün ağırlığı ne kadar? iki ton, üç ton, bir ton.
dört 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 ton.
dört ton. Oo, dört ton ne getirdin sen böyle ya? Tamam, aracın bir araması kaldı şimdi. Hatta bir şey yapalım Sakar. Sen burada kal, ben arayayım.
Tamam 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 hadi geç geç.
Şu arama cihazıyla da üstünü ara şunun.
Ben bir üstünü arayayım şöyle.
Ara abi.
Biz de arkadaşlar o sırada şöyle bakalım ne getirmiş bu adam. Şöyle açalım, silahla bakalım. Güzel kutular var. Ne varmış kutularda? Domates var. Oy, bir sürü domates getirmiş.
Oğlum ver lan. Oğlum ver lan silah ver.
Burada ne var? Patates var. Hii, silah var lan. Silah var arabada. Oha, silah sokmaya çalışmış.
Oğlum silah ver lan silah ver.
Abi abi desin abi.
Sakar, Sakar tut adamı. Sakın bir yere kıpırayım deme vallahi kafandan vururum seni.
Tamam abi, bende bir şey yok abi.
Ne bir şey yok lan silah ver.
Bir şey yok mu?
Silah ver silah ver. Ver lan silah.
At silah, at silah.
Tamam abi tamam abi tamam abi veriyorum.
Ha şöyle al bakayım Sakar silah.
Bir dakika ruhsatı var mı lan bu silah?
Var abi var.
Nerede göster bakayım.
Abi evde.
Evde mi? Anne yanında olması lazım değil mi abi ya?
Ya Sakar sen hala ne bekliyorsun? Gir şunun koluna, nezarete atacağız adamı.
Yürü lan yürü yürü.
Yürü.
Hadi yürü.
Vallahi kafandan vururum seni.
Yürü lan.
Şuna bakın ya.
Tamam abi ya.
Gir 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 gir.
Yürü lan.
Şu kapıyı da basacağım. Gir lan içeriye. Gir. Ağzını burnunu kırarım.
Geç lan geç geç. Gel lan. Abi ne oldu? Böyle dur.
Ne mi oldu? Suçlu yakaladık pofuduk. Silah sokmaya çalışmış bak. Silah vardı.
Ne silah?
Bu. Ya.
Vay sen bizim köyümüze asla bu silahları sokamazsın tamam mı adam?
Aynen öyle.
Görüşeceğiz abi.
Aynen öyle. Sus lan sus, konuşma. Neyse. Ee, Pofuduk sen de dikkatli ol, bu adama bir şey olursa bize haber ver.
Tamam abi ben şimdi silahlarla alıp adamı indiririm yanlış bir şey yaparsa.
Tamamdır Pofuduk. Hadi bakalım. Biz de başka araca bakalım. Şu arabayı da çekin buradan ya. Sakar çek şu arabayı.
Abi dur dur patates çaldım.
<laughs> Ya Allah'ım, nasıl polisiz biz? Hadi kapatalım bakalım şunu da. Ee, uykum geldi benim Sakar ya. Vallahi çok zormuş bu meslek. Bekle bekle.
Öyle öyle.
Gidip uyumaya mı gitsek acaba?
Ya ben uyuyak dedim. Ya plakasını söylüyorum.
Aha, oo birisi gelmiş. Kim gelmiş Pofuduk?
otuz dört K K K K.
Tamam. Dur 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 dur. Yavaş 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 yavaş. Gel bakayım şöyle. Tamam. İn bakayım aşağı kardeşim.
İndim abi.
He, hoş geldin. Nereden geliyorsun böyle ya? Lastik patlak.
Hoş bulduk. Vallahi Osmaniye'den geliyorum. Yo- Las- Yollar çok kötüydü. Lastikler patladı ya.
Geçmiş olsun. Dikkat et ya. Sakar bir tutanak getir bakalım.
Yapacak bir şey yok.
Şunu al.
Hala.
Tamam, hoş gelmişsin. Gel bakayım buraya bir. Şimdi plakanı söyle bakayım.
Hoş buldum. otuz dört K K K.
otuz dört K K K. İsmi alalım.
Ha abi.
İsmin nedir?
Hayrı.
Hayri.
Ya.
Tamam. Ee, yükün ağırlığı ne kadar?
İki ton abi.
iki ton. Tamamdır. Şimdi e, bir aracını arayacağız. Size Sakar Bey eşlik edecek.
Tamam abi.
Sakar Bey eşlik edelim.
Buyurun.
Şunu da alalım.
Evet.
Tutanağı alır doldurursun sen. Bir bakalım arabada ne var. Aç bakalım ne getirdin?
Arama yapalım.
Açtım abi buyur. Buğday var abi bir sürü. Size de vereyim mi?
Bakayım. Oo, harbi buğday var la. Şuraya da bakayım.
Tamam bana tamam abi bir şey yok.
Tamam tamam, üstünde bir şey var mı?
Yok abi, arayın bakın abi.
Tamamdır.
Bakalım. Aa var var var.
Bak araba.
Ne var üstünde?
Bıçak var.
Ne bıçağı ya? Ne o?
Abi vallahi bıçak yok, yalan söylüyor bu çocuk ya.
Bıçak var, ötüyor.
Bir dakika bir dakika, sen polis memuruna nasıl öyle davranırsın ya?
A abi yok, anahtar var cebimde, kadasını aldım. Ne bıçağı, bak anahtar ya.
He, Sakar ya, makine bozuk çıktı.
Ne oldu çıkmadı ya, ötüyor. Arama cihaz zaten bu.
Neyse tamam kardeşim.
Tamam anahtara ötüyor abi, metale ötmüyor mu o cihaz abi? Ben mi yanlış biliyorum abi?
Tamam kardeşim tamam, uzatmaya gerek yok. Hadi bin bakalım, yolun açık olsun.
Bu yalan söylüyor.
Eyvallah.
Şöyle açalım.
Açın yolu.
Geç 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 geç.
Çekilin oradan.
Dikkat et, lastikleri patlatma.
Bu araç biraz büyük. Lastikler zaten gitmiş be abi ya.
<laughs>
Çekilin lan yoldan.
Allah, şuna bakın arkadaşlar. İlk defa birisi geçti ama.
Çekil sana yoldan.
Adam harbi doğru söylüyormuş.
Abi bıçak vardı ya.
Ya ne bıçağı Sakar ya, adam anahtar dedi gösterdi. Neyse.
Yalan.
Onu bunu boş ver. Bu kafile gelecek dedin sen. Mahmutlar ne zaman geliyorlarmış?
Vallahi bilmiyorum, bir beş dakika gelirler.
beş dakikaya mı?
He.
Oho, daha araba araba gelmez o zaman buraya. Gel içeri gidelim.
Ya ben uyumaya gidiyorum ya.
Aha, bizim Keko burada. Dayıcım nasılsın?
Sana oğlum.
<laughs> Sıkıldın galiba.
Ha.
Ee, neyse vallahi öyle silah milah bir daha getirmiyorsun. Doğru cezaevine gideceksin. Seni gelip alacaklar yarın.
Tamamdır abi.
Neyse Pofuduk, ben Sakar'ın yanına gidiyorum. Çok uykum geldi.
Ya abi ne uyuması ya? Araçlar geliyor.
Araç mı? Ne aracı ya? Hani bir şey geldiği yok.
Gelir gelir. Yatmayın kalkın ya, siz nasıl güvenliksiniz?
Neyse. Arkadaşlar gidip şu Sakar'ı bulalım. Bakalım yeni araba gelince artık tekrardan bir kontrolden geçiririz onu da. Vallahi öyle işte, iki tane adam geldi. Bir tanesi geçti, bir tanesi de geçemedi. Size dikkat edin, tamam mı burada?
Tabii.
Aha. Aha Pofuduk çağırıyor, benim gitmem lazım.
Abi koş, araba geldi, koş, park etti araba, hala yoksunuz ortada ya. Bu güvenlik nasıl size soruluyor ya?
Hii. O ne la, araba çekiyorlar. Sakar yürü yürü.
Geldim.
Bir tutanak getir bakalım bana.
Aa.
Oo, hoş geldiniz beyefendi. Nerelerden böyle?
Ee, vallahi nerede biliyor musun? Köy köy. Köyden geliyor.
İyi iyi, bu araba neymiş böyle ya? Yeni mi aldın bunu?
Yo almadım.
He, o zaman bu senin eski araban değil mi amca? Vallahi çok güzelmiş ha, beğendim.
Ya benim arabam değil bu.
Ha sen çekicisin, pardon.
He he.
Gel bakalım şöyle, gel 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 gel.
He.
Evet, e, Sakar bu yanlış tutanak, bu diğer araç.
Yer arası mı? Ha, dur geldim.
Vallahi kusura bakmayın, bizim de ilk günümüz.
Ya Sakar abi sana elli kere dedim ya yanlış alma diye. Yanlış kapak oldu. Sus ya.
Getir getir getir. Heh, ver bakayım şunu. Böyle rezillik olamaz Sakar ya. Neyse beyefendi, plakanızı alayım.
He, plakam otuz bir A K.
otuz bir A K. E, isminiz nedir?
Ee, ismim Rızva Ramzi Ramzi.
Remzi.
Ha.
Tamamdır. Ee, kaç ton diyelim bu araba? iki ton var mı?
Yo.
Tamam, bir ton yazıyorum.
Yo.
E ne kadar ya?
yedi yüz elli gram.
Ya yedi yüz elli gram olur mu? Manyak mısın ya?
Ya yedi yüz elli kilo ya işte.
Bir dakika bir dakika Sakar. Buna bir alkol testi mi yapsan sen?
He, yapalım.
Bu değişik konuşuyor, anlamadım ben bunu ya. Amcacım sen bekle burada.
Ha. Abim, ben anksiyetem var benim, anksiyetem.
Allah'ım ne anlatıyor bu? Amcacım rahat dur yerinde. Sakar şuna alkol testi yap bakayım.
Dur yapalım. Üfle bakayım amca.
Üf.
Ha, ee, bir şey çıkmadı.
Ne iyi o zaman ya. Nereden bileyim ben, değişik konuşuyor. Ee, yedi yüz elli kilo yazıyorum. Tamam amcacım, son kez arabanı arayacağız.
Ha.
Şöyle bir bakalım.
Ya ondan hadi ben gönderin ya, o işim var.
Vallahi bu adamın hiçbir şey yok. Şu arabanın bagajına bakalım. Burası da temiz.
Hani hiçbir şey yok mu bunda?
Vallahi bu arabada bir şey yok. Koltuklarını bile almışlar. Baksanıza. Neyse.
Ya gönder şu adamı ya.
Gel amcacım gel. Aramada yapıldı yazalım. Tamamdır. Sen geçebilirsin.
Ha, tamam. Hadi ben gideyim.
Şöyle açalım kapıyı da. Vallahi akşam oluyor Sakar. Bu Mahmutlar gelsin artık. Daha onların üst aramasını yapacağız arkadaşlar. Çok yoruldum.
Abi benim, benim işim bitti, ben gidiyorum. Sıra sende, hadi bay bay.
Sıra bende mi? Nereye gidiyorsun ya?
Uyumaya.
Ana doğru, Sakar'ın mesai saati bitti. Ben devam edeceğim. Neyse arkadaşlar şunu kapatalım. Pofuduk.
Efendim abi.
Pofuduk. Ee, sen yorulmadın mı?
Yoruldum.
Şimdi bak birkaç tane Mahmut gelecekmiş. Onların üst aramasını yapacağım. Bana yardım et, tamam mı?
Tamam abi, edelim yardım sana bak.
Tamam hadi bakalım, gel benimle.
Geliyorum.
Şöyle kapatalım. Gel gel gel, kapıdan çık, kapıyı da ört. Ee, hadi bakalım Mahmutları bekleyeceğiz şimdi. Elmalar da ne zaman olacak ya? Bir tane elma yesem hiç fena olmazdı.
Allah. Kafamı vurdum Allah. La.
Ha? Aa, Pofuduk bu hal ne? <laughs>
Ne olmuş halime?
Ya Pofuduk çok tatlı olmuşsun da. Biz polisiz, unutma, çıkart onu.
Aynen Zelandar ekiple geldi.
Aha birisi geldi Pofuduk.
Allah.
Kimsin? Niye geldin? Kime geldin? Ne zaman geldin?
Pofuduk.
Sen kimsin lo?
Dur ya, öyle olmaz Pofuduk.
Ya.
Buyurun beyefendi, hoş geldiniz. Üst arabamız var, buradan geçmeniz gerekiyor.
Hoş bulduk. Ee, hemen geçeyim şöyle.
Hop, dur dur dur. Öttün, bir daha geç bakalım, bir geri git.
Ee, geçeyim.
Tamam, üstünde bir alet, kesici alet vesaire var mı?
Var.
Ne var üstünde?
Kaşık.
Kaşık mı? Ne kaşığı ya, ver bakayım.
Yalan söylüyor.
Aha bu var. Bu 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 kaşık.
Bu ne ya?
Bu nasıl kaşık?
Aa, bu nasıl kaşık harbi, değişik bir... <gasps> Pofuduk, bu ne?
Bu ne ya?
Neyse tamam, bir daha geç bakalım ötecek mi?
Ha geçtim lo.
Bir dakika, buraya geçtin ama bir de ben üstünü arayacağım.
Bunu arayalım.
Pofuduk ara üstüne.
Şöyle. Ötüyor bu.
Aha.
Cebinde ne var çıkart.
Çıkart, cebinde ne var?
Ona silah var la.
Silah mı?
Çıkart elindekini.
Çıkart çabuk silah.
Hani tamam verem valla dur la al.
Oo, bu ne lan böyle? Kaçakçı mısınız oğlum siz? Oha.
Ana yok la bu var.
Kardeşim.
Ana da bu var la.
Sen, sen, sen şunların hepsini ver bakalım. Pofuduk al şunları, hemen teslim alıyorsun.
Ana bu kadar la.
Gel bakayım benimle sen, gel. Seninle çok güzel oyunlar oynayacağız. Yürü.
Ana.
Lan kaçıyor. Gel buraya. Gel buraya, dur yerinde. Öldürmek zorunda kalacağım seni bak.
Ana kaçtım ben bay bay.
Uyarı ateşi atıyorum bak, dur yerinde.
Ana durmuyorum la git la buradan.
Arkadaşlar hırsız kaçıyor. Kaçakçı kaçıyor, bunu yakalamam lazım. Siz de videoyu beğenirseniz eğer daha hızlı yakalarım. Gel la buraya. Yakalayacağım oğlum seni. Nerede bu ya? Şöyle bakayım. Allah, kaçırdık elimizden galiba. Uf ya, uf ya. Pofuduk.
Efendim.
Kaçırdım adamı ya.
Kaçırmasaydın.
Kaçırmasaydın diyor. Adam nasıl koşuyor görmediniz mi?
Sen de koşsaydın.
Neyse artık arkadaşlar yapacak bir şey yok. Gidin biraz daha güvenlik önlemini arttırmamız gerekiyor. Artık lazer sistemi falan kullanacağız büyük bir ihtimal. Siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp abone olmayı unutmayın.
Abi.
Aha, Sakar'ın sesi bu. Pofuduk.
Abi.
Nerede bu Sakar ya?
Neredesin neredesin buraya gel.
Sakar. Neredesin?
Ormana gel, yakaladım bunu.
Ormana mı? Aha. Pofuduk koş.
Koşuyorum.
Ana arkadaşlar, Sakar yakalamış.
Nasıl yakalamış?
Gidip bakalım bakalım nasıl yakalamış. Neredeymiş bakalım. Buradan aşağı atlayacağız. Hop.
Gel Allah.
Şöyle gidelim. Sakar neredesin? Aha gördüm seni, gördüm seni.
Buradayım, gel gel.
Geldim geldim geldim. Oy, yakalamışız arkadaşlar. Sen nerede yakaladın lan bunu? Aha.
Abi sen körsün.
Ben kör. Ne körü ya?
Adam buradaydı.
Aa, ağacın arkasına.
<laughs>
Ulan bizden kaçabileceğini mi sandın ha?
Ana bu kılık boylu buldu beni.
Bulur bulur. Yürü bakalım nezarethaneye. Sana var ya. Neyse şimdi burada söylemeyeceğim. Yürü bakalım çabuk.
Ana geleceğim sonra.
Arkadaşlar neyse biz bunu gidip nezarete atalım. Artık yarın görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.